Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, aslında iki bin yirmi altının en şanslıları arasında olanlarsınız ve hatta belki de en şanslısınız. Çünkü Haziran ayında Jüpiter Aslan'a geçecek. Bundan dolayı iki bin yirmi altı yılı sizin daha çok finansal konularınız gündemde olacak. Özellikle başkalarından gelen paralar, e, mülkler, miras işleri, nafaka konuları, belki ummadığınız bir yerden gelecek olan paralar sizin iki bin yirmi altı gündeminiz. Bolluk, bereket, aşk kim ne istiyorsa büyük ihtimalle özellikle iki bin yirmi altının ikinci yarısından sonra hepsi aslanları bulacak. Bu yıl gündeminizde kazandığınız gelir ve kişisel değerleriniz olacak. Ortaklıklar ve ortak gelirler konusunda şanslı olacağınız bir dönem. Ağustos ayı sonrası ile birlikte gündemleriniz ben ve biz hikayesi etrafında dönüşecek. Evlilik ve ilişkilerinizin güçlendiği, yeniden dönüşüm yaşadığınız ve ilişkilerinizin farklı bir boyuta geçtiği bir yıl olacak. Özellikle Mart, Temmuz, Ekim ve Kasım aylarında Merkür Retrosu'na dikkat etmeniz gerekecek. üç Ekim on üç Kasım tarihleri arasında Venüs Retro'da olduğundan dolayı taşınmak isteyenler, ev alıp satmak isteyenler biraz daha durmalarını tavsiye ediyorum. Bu dönem anne baba sağlığı gündeminizde olacak. Ticaret bağlantılı işlerinize, yeni imzalı işlerde dikkatli olmanız gerekiyor. iki bin yirmi altı yılı size birçok konuda farkındalık katacak. Özellikle videonun başında ilettiğim gibi yılın ikinci yarısından sonra şanslı bir döneme giriyorsunuz. Fiziksel olarak değişmek isteyeceğiniz, kendinize yeni hedefler belirleyeceğiniz ve küllerinizden yeniden doğacağınız bir dönem. Uzun zamandır harekete geçmek istediğiniz ama bir türlü cesaret edemediğiniz konularda da adım atmak isteyebilirsiniz. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, iki bin yirmi altı yılı sizin odak noktanız benden bize gitmek. Kendinizi bir ortaklığın parçası olarak görebilir veya bir ortaklık ya da ilişkiden uzaklaşabilirsiniz. Ağustos ayı sonrasıyla birlikte gündeminiz daha çok birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınız, çalışma ortamınız, günlük rutininiz varsa evcil hayvanlarınızla ilgili bir takım olayları size getirecek. Aşırı çalışabilir, kendinizi daha fazla stresli hissedebilirsiniz. Sağlığınız konusunda titiz olmanız gereken bir yıl olacak. Terapi ya da danışmanlık alabilir, spiritüel çalışmalar yapabilir veya okült konularla ilgilenebilirsiniz. Yılın ikinci yarısından itibaren ve Ağustos ayında özellikle ruhsal sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Takıntı yaptığınız konuları lütfen artık arkanızda bırakın ve kendi alanınızda kalın.
İkili ilişkileriniz, evliliğiniz, ortaklı işleriniz üzerinde kararlar vereceğiniz bir dönem olacak. Yeni ilişkilere de yelken açabileceğiniz, evlilik yolunda adımlar atabileceğiniz ve kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir dönem. Gene Mart, Temmuz, Ekim ve Kasım aylarındaki Merkür Retro'yu unutmadan kendi iç huzurunuzda kalmaya devam edin. üç Ekim ve on üç Kasım tarihleri arasında Venüs Retrosu'nda araba almak ya da ticaret bağlantılı iş yapmak düşünceleriniz varsa biraz daha retro bitimine kadar beklemenizde fayda var. Kardeşlerinizin hayatına dair önemli konular bu vakitlerde yoğun gündeminizi teşkil edebilir. Para, finansal konularda ihtiyaç, fazlasını satın alma konusunda dikkat etmeli, dengeyi kurmanız gerekmektedir. iki bin yirmi altı yılı kendinizle ilgili alacağınız kararlar noktasında yılın ilk yarısında destek olurken yılın ikinci yarısından sonra iş, çalışma hayatı ve sorumluluklar noktasında yorulacağınıza dair bazı vurgular yapıyor olacak ve dinlenmeye hepinizin ihtiyacı olacak. Başkaları için değil, kendiniz için bir şeyler yapma döneminde olduğunuzu unutmayın. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, iki bin yirmi altı yılı odak noktanız sizlerin kariyer ve iş alanınız olacak. Günlük rutinlerinizle bağlantılı konulara özellikle iki bin yirmi altı yılı vurgu yapıyor. Sizden gizlenen sırlar var ise ortaya çıkabilir, çok dikkatli olun. İlahi olanla bağlantı, sırlar, bilinçaltı ve okült konular bu yıl sizi meşgul edebilir. İş konusunda farklı alanlara yönelmek ve yeni başlangıçlar için de iki bin yirmi altı yılı sizi destekliyor olacak. Ağustos ayı sonrasıyla birlikte gündeminiz, çocuklarınız, hobileriniz, aşk hayatınız ve yatırımlarınızla ilgili konular bu sene sizlerin odağında olacak. Aşk ve ilişki adına harika bir döngü sizleri bekliyor. Sosyal çevrenizle ilgili yeni bir şeye başlamak için içsel bir özlem hissedebilirsiniz. Hayatınızdan çıkması gereken insanlar olabilir. Yılın ikinci yarısından sonra sosyalleşeceğiniz, gezmek isteyeceğiniz, hayalinizi kurduğunuz gezileriniz varsa gerçekleştirme noktasında destekleneceğiniz zamanlar olacak. iki bin yirmi altı yılı odak noktanız ikili ilişkiler, e, evliyseniz evliliğiniz, varsa bir ilişkiniz veya ortaklı çalışmalar, işbirlikleri ve bu konularla ilgili sorumluluklarınızın artacağı bir dönem olacak. Problemli eğer bir ilişki içerisindeyseniz devam etmek yerine sonuçlandırmalı ve kendinizi yenilemelisiniz. Gene Mart, Temmuz, Ekim ve Kasım aylarında Merkür Retro'ya dikkat etmeyi unutmayın. üç Ekim ve on üç Kasım tarihleri arasında Venüs Retro'da olacağımızdan kendi kazançlarınız, yatırımlarınız konusunda dikkatli olmalısınız. Bu süreçte fiziksel görünümünüzle ilgili yeni değişiklikler asla yapmayın.
Sorunlar ve bitişler yaşamamak adına da ikili ilişkilerinize özellikle dikkat edin ve ani kararlar almayın. Bu dönemi kolay atlatmanızı sağlar. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, yılı aşk yaşamanız, çocuklarınız, hayattan zevk aldığınız noktalar, hobileriniz, arkadaşlarınız, sosyal çevreniz ve hayallerinizi gerçekleştirmek adına yaptığınız her konuda sonuçlarını alacağınız bir yıl olacak. Eğlenmek, yeni yerler görmek, hayata farklı bir bakış açısı ile yeni bir ben oluşturma yolunda emin adımlarla gideceğiniz ve mutlu olacağınız bir yıl sizleri bekliyor. Ağustos ayı sonrası aileniz, yuvanız ve gayrimenkullerinizle ilgili durumlar söz konusu olacak. Bu süreçte aile yaşamınız, ev, evle ilgili meseleler ve bir aile üyesinin, ebeveynin dahil olduğu deneyimler yaşayabilirsiniz. Kariyerinizde veya mesleğinizde yeni gelişmeler olabilir ve bu sizi mutlu edebilir. Çok çalışacağınız ve emeklerinizin karşılığını alacağınız bir yıl sizleri bekliyor. Yılın ikinci yarısından sonra toplum önü statünüz, bu alanda yaşanacak olan değişimler, kariyer noktasında güçlü bir döngü de sizleri bekliyor. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız projeleriniz var ise e, bunun sonuçlanması iki bin yirmi altı yılı içinde olacak. Terfi veya maaş artışları bekliyorsanız emeklerinizin karşılığını alacaksınız. iki bin yirmi altı yılı iş hayatınızda sorumlulukların artacağı bir dönemi vurgu yapıyor. Günlük rutinlerinizi değiştirmeli ve sağlık, yaşam için yeni kararlar almalısınız. İş arkadaşlarınızla ilgili yoğun gündemleriniz olabilir. Sorumluluk alanınız artabilir, çok çalışmak veya fazla efor sarf etmek durumunda kalabilirsiniz. Ağustos ayında toplum önü statü, bu alanda değişimler, kariyer noktasında güçlü bir döngü sizleri bekliyor. Yatırımlar konusunda şanslı olacağınız, hayatınızda beklediğiniz aşkın geleceği veya sorunlu bir ilişkinin tamamen biteceği bir yıl olabilir. Sahne önünde olacağınız ve kendinizi bulacağınız bir yıl sizi beklerken yenileneceğiniz bir döngüye merhaba diyeceksiniz. Gene Mart, Temmuz, Ekim ve Kasım aylarında Merkür Retro'da olduğu için Merkür Retro'ya dikkat etmeniz, yeni adımlar atmamanız gerekmektedir. üç Ekim ve on üç Kasım tarihleri arasında Venüs Retrosu, fiziksel görünümünüzle ilgili yeni değişiklikleri yapmaya size itse de yapmamanızı tavsiye ediyorum ve inzivaya çekilme ihtiyacı hissedeceğinizi söylemek istiyorum. Şifa ve meditasyon çalışmaları sizlere iyi gelecektir. Sorunlar ve bitişler yaşamamak adına iletişiminize dikkat etmeniz ve ani kararlar almamanız bu dönemi çok daha kolay atlatmanızı sağlayacaktır.